Herkese merhaba arkadaşlar. Bu videoma da hoş geldiniz. Bugünkü videoda adını diyemediğim bir oyun oynayacağız. G T A. Oyunu biliyorum ama adını diyemiyorum. Bir tek son adını diyemem ben. Diyemememdir. Başka bir şey de değil. Işık biraz gelmiyor ama. Şimdi oyunu oynayacağız. G T A tarzı bir oyun. Uçuyoruz. Örümcek adam gibi. Tek fark o. Bakalım görevler yapabiliyorsam yapacağım. Oradan oraya zıplayacağım. İyi seyirler. Açıl la. Benden korkuyor oyunundan açılmıyor derken. Şimdi biz bu karakteriz. Bir şey anlamıyorum şu an. Bir gidelim bakalım hele. Allah için nereye gideceğiz lan? Şuraya ışınlanak bir. Işınlanak bir. Dur. İn bir. Atla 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 atla. Heh. Gel. Dur bakayım. Dur bakayım. Dur bakayım. Hop. Hoppala. Sürpriz yapmaya geldim. Ne haber? Bütün stres attım. Hiç normalde. Pardon dayı bu arada. İsteyerek yapmadım. Oyunun olayı bu. Lan sus. Salak ya. Bırak bırak. Heh, bin arabaya. Bin. Bin. Oha lan. Kapı yeri oradan normalde buraya falan geliyordu. Değişmiş biraz. Radyo açmayayım şimdi. Telif melif yiyorum, Allah korusun. Vallahi. Gel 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 gel. Pardon dayı, pardon. Buradan da gidiliyor değil lan. Heh. Evet. Hoppala, oh. Adam öldürürken oh diyorum var ya. Zaten polis bu oyunda zaten polis arabasına bindiğin zaman anam he sadece şey oluyor işte telsiz konuşması gibi bir şey, şehir radyosu falan. Diğer sivil arabalara bindiğinde birçok işte radyo falan çalıyor. Mesela bu araba gibi.
Hmm, siren açma sesi de gelmiş ha. Çek arabanı koçum. Lan polis durdur diyor. Niye durdurmuyorsun? İn bakayım. Heh. Gel. Hep korku oyunu oynayacak değilim yani. Hiç kaldıramadığım şeyler. Hep oynayamıyorum zaten. sekiz dokuz tane çıktım zaten. Hep oynayamıyorum yani. O. Hep oynayamıyorum korku. Oo kebap. Hop bir de ne haber? Padak. Lan. Hop. Şimdi bak ne yapacağım. Bekle. Şimdi. Heh. Ben nereye istiyorum? Harita bak. Tekmeleme yeri mi oran nere? Oynat. Oynat bakalım. Nereye kadar gidecek yol? Sen şuradan yol göster bana. Buradan. Oo. Dur lan. Haydi paşam. Mavi beyaz iyiymiş. Evet arkadaşlar, ufak bir kesinti oldu. Size bir saniye. Bana bir dakika. Buradan devam ediyoruz. Ufak bir kesildi video, o kadar. Şimdi devam ediyoruz. Denize gitsem hop. Ay seni de getirdim ha. Çıkayım. Ha şu an kurtul. O arabayla uyumumuz var. Kalk kalk. Heh. Ebediyete doğru yol alıyoruz. Lan salak salak hareketler yapma. Sür. Baga mı girdin, ne öttün? Tamam geber geber. Öl. Evet. Çok güzel. <laughs> Aynen. Ne yapıyorsun? Herkes kıskanıyor beni. Bu çok doğal bir şey. Değilim ki kıskanmayacak. O kadar zekiyim ki adam boğuluyor, kurtarmıyorum yani. O derece kıskanmayacak gibi değilim. Böyle. Öl hadi. Ha öl lan. İnin. Ne o kadar tabii kas yapınca o, o kadar kas yapınca tabii.
Neyse. Şuradan bir hemen araba ayarlayayım kendime. Bacım dua et vurmadım ha. İstikamet Amerika. Tövbe tövbe. Dur. Heh. Uç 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 uç. Hoppa. Hop. Hop. Lan tut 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 tutun. Salak tutun tutun. Kim kurtaracak düşerse seni, ben kurtarmam ki. Hop. Oh, istediğim yerden. Lan tutun tutun ben tutun. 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 Dikkat etmekten başka bir şey değil. Şimdi yer işaretim ama gitmeyeceğim oraya. Git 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 git. Lan mal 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 mal. Tutun gerizekalı tutun. Tutun. Sen salaksın oğlum. Kas yapmışsın ama beynini büyütememişsin. Şöyle. Hop. Atla atla. Evet. Evet arkadaşlar, bu şehrin bir ileri kısmı daha var. Başka bir bölümü diyeyim. Denizden ilerisi. Orayı da hani göstermemi istiyorsanız da siz de oyundan indirip hani göstermemi istiyorsanız beğenin videoyu. Bu kadar. Çok da uzun çekmeye <laughs> gerek yok zaten. İşte izlediğiniz için teşekkürler. Beğeni atıp abone ol. Lan <laughs> dans ediyor oyuna. Oh. Lan iyi ki durdurdum ha. Neyse dur. Heh, öyle huzurlu bozar giderim. Heh, evet. Bay bay. Eğer iyi bir beğeni gelirse diğer tarafı da göstermek için oyunun çekerim. Bu kadar. Çok da uzun çekmeye gerek yok. Görüşürüz. Bay bay.